Hepsi tekrar merhaba arkadaşlar, ben CemPasha ve bugün sizlere nasıl farklı bir server'a geçilir, neredeyse hiç Türk'ün olmadığı serverlara biz nasıl girebiliriz, İşte şimdi onu göstereceğim. İlk olarak VPN Master uygulamasını indirin. Ben yani bir sürü VPN uygulaması var ama onlar çok karışık. Çok karışık onlar, dediğim gibi Singapur'u seçelim. Bu en kolayı, basıyorsunuz buradaki yazıya, üstte Singapur yazıyor ya, ona basıyorsunuz. Bunlardan birini seçiyorsunuz. En üstte olan daha iyi çekiyordur. Bunlar paralıları ben kullanmıyorum. Şimdi hemen ikinci adıma geçelim. Ayarlardan dil ve bölge kısmına giriyorsunuz. Dili abidik gubidik bir dil seçin. Yani İngilizce olmasın. İstediğinizi seçin. Ben seçtim Katalanca. Zaten o zaman da bölgenizi otomatik olarak ayarlıyor. Şimdi diğer üçüncü adıma geçelim. New Player. Size bir taktik göstereceğim. Ben çünkü o kadar fazla yaptım ki artık sizler için de video yapıyorum ya. Farklı bir server. Oradan artık ne yapmam gerektiğini anlamış <laughs> durumdayım. Bir şey keşfettim. Bakın şimdi. Bakın. Üstünüzden zıplamıyor bu. Lan atamadım. Neyse. Üstünüzden zıplamıyorlar bu botlar. Eğer botun böyle karşılarsanız ve top arkanızdaysa, bakın şimdi göstereceğim. Sonra videoyu öne alabilirsiniz. Durun. İlk iki golü atalım. Sonra bir gol yiyeceğiz. Şimdi gol yiyeceğiz. Hadi dostum at şunu. At. Neyse. Bakın şimdi üstümden zıplamayacak. 90 saniye, yani 30 saniye daha azaldı. 70 20 saniye daha azaldı. Matematiğimi seçeyim. Neyse. Bu sırada yani kafanıza göre oyunlar falan oynayabilirsiniz böyle hop. Sesini de kapatalım. Adam geliyor.
Böyle işte. Şu an izliyorum. Ah, yedim. Neyse. Şu an izliyor musunuz bilmiyorum hala burada beni. Ama izliyorsanız tebrik ediyorum. Çünkü ben olsam geçerdim yani. Yani ben başka birinin bilmeseydim bu videoyu direkt geçerdim ya da videoyu izlemeyi bırakırdım. Hemen yapardım. Ben de zaten şans eseri fark ettim. Hiç arıyor böyle umutsuzdum bayağı. iOS'ta nasıl yapılır diye. Sonra aklıma geldi ve ben de yaptım. VPN indirmek de şeyden geldi. Rio 2016 izliyordum ve bazı şeyleri göstermiyor ya, sadece bir şey gösteriyor televizyonda. YouTube'da da hepsini göstermiyor. O yüzden belki başka bir ülkenin YouTube'u gösteriyordur diye VPN'i indirdim. Oranın internetine bağlandım. Zaten galiba göstermiyordu, <laughs> bilmiyorum ama yine de. Şimdi bu isim sormak için yüklenme kısmı bayağı bir uzun sürüyor. Yani o sırada konuşmam gerekiyor. Zaten hala izliyorsanız yani bu bayağı uzun sürecek. Bakıp sabredebilecek misiniz yoksa direkt geçseniz bile. Saat şu anda geç zaten, fark etmişsinizdir. Ama ben bu videoyu video depolamam lazım çünkü kampa gidiyorum ve o kampta, yani masa tenisi kampına gidiyorum ve orada çekebilecek miyim bilmiyorum. O yüzden şu anda gece ve ben hala sizlere video çekiyorum. Çünkü ben bir kanalı takip ediyorsam ve o bir tatile gitti diyelim ve video koymuyor, ben çok sinir oluyorum. O yüzden sizlere aynısını yaşatmamak için ben 10 tane video depolamam gerekiyor ve otelde herhalde post edecek zamanı bulurum. Heh, geldi arkadaşlar. İsmini de ne koyalım? İsmi 7788 tireler olsun. Evet arkadaşlar, şimdi bakın ne biçim bir serverdayız. Singapurlu olacağız büyük ihtimalle çünkü Katalanca'nın konuşulduğu yerlerde kafa topu yok galiba.
Bu serverdayız. Bu serverda bayağı bir ben varım yani bu serverda. Çoğu Arap, yani şu Dubai galiba, bilmiyorum, Birleşik Arap Emirlikleri, neyse bilmiyorum. Çoğu Arap ama botlar İtalyan oluyor, bakalım. Ha, anladım. Evet işte öyle arkadaşlar. Eğer işinize yaradıysa like atmayı lütfen unutmayın. Beni çok mutlu eder. Abone değilseniz de videolarımı kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Hepinize bay bay.